Dostlar merhaba. Bir soru bir teknik köşemize hoş geldiniz. Köşemizde ünlü değişimi, diğer bir adı ünlü kalınlaşması, bir diğer adı kökte ünlü değişimi, bir diğer adı kök değişimi. Hepsi aynı şeyi söyler. Ses olayını ele alacağız. Bu ses olayı kıymetli dostlarım sadece iki sözcükte aranmalıdır. Ben ve sen zamirleri. Ben ve sen zamirleri yönelme hali eki aldıklarında bene sene demiyoruz, bana sana diyoruz değil mi? Ünlüler değişiyor. Eklerdeki ünlülerin değişmesinde bir sıkıntı yok. E, Türkçe sondan eklemeli bir dildir. Ekler değişebilir. Eklerde sıkıntı yok. Kökteki ünlünün değişmesi mevzu. Tamam. Sadece bu iki kelimede arıyoruz. Ünlü değişimi, ünlü kalınlaşması, kök değişimi, bunları gördüğümüz zaman sadece bu iki kelimeyi aramamız yeterli. E şöyle bir bakalım. Uzaktan da uzak sana ellerim. Evet, sanayı gördük. Cevabı yapıştırdık. Başka bir kelime aramıyoruz. Sana, bana. Ha, başka kelimelerde de var aslında ama Ö S Y M oralara girmez. Bana, sana. Bu iki kelimeden birini yakaladığımız anda cevabı hemen işaretleyelim. Evet sevgili dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Hoşça kalın.